Evet, Cihangir'le AVM yoluna düştük. Bakalım gidiyoruz. Cihangir meşhur odununu buldu yine. Allah'ım Cihangir AVM'ye bu odunla sokmazlar bir kere. Cihaz öter. Öter mi Fatma? Öter. Değil mi? Evet, ötermiş. Hadi at onu. İki saattir AVM'ye gidemedik Cihangir. Cihangir. Bakalım Cihangir AVM'de bizim başımıza neler geçiyor. Hadi gidelim. Fatma ablanın elini tut. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Haydi az kaldı. Haydi. Hadi yürüyün bakayım. Ay biz ta neredeymişiz ya? Ota uzaktaymış. Cihan gir. Odunla bizi almazlar. Ay odunla gireceğiz vallahi. Ne yapacağız biz bu çocuğun odun sevdasını? Cihan Ne yapacağız biz senin odun sevdasını? Cihan koşma, koşma. Dur. Ay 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 dur Cihan Aman aman vallahi Cihan En son AVM'ye geldiğimde tövbe etmiştim. Tövbemi bozdum. Bir daha gidiyorum AVM'ye. Gerçekten bir AVM'ye gidiyorum. 11'lik oluyorum ya. Her şeye saldırıyor. Bakayım bugün hiçbir şeyini sürmeyecekti. Söz verdi bana. Anne bugün hiçbir şeyimi sürmeyeceğim dedi. Daha AVM'ye girmeden her şeyini sürüyor. <laughs> Baksana. Her şeye sürüyor. AVM'de ne yapacak bilmiyorum yani. Bekle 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 Fatma abla elini tut. Evet Caner yoruldu. Fatma ablasının kucağına gidiyor. Evet. Bakayım Cihangir bugün hiçbir şey elini sürmeyecekmiş AVM'de. Hadi bakalım söz dinleyecek misin Cihangir? Evet. evet. Cihangir Bakayım. hadi giriyoruz AVM'ye. Evet. Hiçbir şey ellemeyecek Cihangir bakalım. Evet Cihangir daha AVM'ye girmeden başladı. Oğlum oradan in. in oradan. Cihangir in oradan. Allah'ım yarabbim. Çocuğum daha AVM'ye girmeden başladı. Kız sen nasıl sahip çıkıyorsun ağzına açık bakıyor. Bak, bak. Ben buradan, ben... Ay çocuk tırmanmadı çocuk. Evet giriş yaptık AVM'ye Bismillah. Ne? Dur bir dakika dur. Topunu burada çıkaramayız. Topunu çık evet geçemedik İsrail Cirayansı'ndan. E evet. Hadi Cihan gir. Topu koyu. Top gitmez oğlum. Topu da koyduk. Topu da koyduk. Bunu da koyalım. Evet tamam hadi geç Cihangir geç. Cihangir kendin gire mi götüreceksin? Hayır, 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 hayır. Oğlum suyu koyulmaz. Suyumu da koydu. Tamam kendin geç hadi. Bir giremedik AVM'ye. Asansöre binelim bence. Cihangir gel asansöre binelim. Bak asansör. Cihangir. Hayır, hayır. Asansör burada. Haydi. Evet asansöre biniş giniş yapıyoruz. Evet burada güvenlik güvenlikten azar eşitti. O yüzden kıpkırmızı oldu. Fili. <laughs> sektirmiyoruz dedi. Burada sektirmiyoruz. Neyse o gö gör görmediği yerde sektiririz. Hadi evet. Şimdi açıl, açıl. Açıl, evet. Şimdi asansöre bineceğiz. Hadi bakalım. Açılmıyor mu? Bak şimdi açıl susam açıl diyeceğim. Açıl susam. Ne? Açıl. Açılmadı. Bir daha yapacağım. Bir Açılsam bir açıl Susam, açıl. Ay eksi patma Fatma geliyor. Ay geldi geldi. geldi, geldi, geldi. Fatma. Cihan gir asansöre bineceğiz ona <laughs> yürüyen merdivenleri asansörden gel. Cihan elin sıkışır. Oğlum hiçbir şeyini sürmeyeceğim diye söz verdik daha giriş bile yapmadık ya. Yürü. Allah Allah. Asansör gitti. Sağ Cihangir güvenlik kızıyor diyorum. Elin sıkışır. Gel Geldi. Hadi gir. Cihangir basma o zile. O zil bu zil şey kaldım mı? Asansörde basılır. Asansörde kaldım mı basılır o? Aferin. Basma. Aferin basma. basma. Cihangir yürüyen merdivenlerden ineceğiz ama elimi tut. Gel. Fatma abla tut elini. Hadi tut. Kız, biz hangi kata gidecektik? Şaşırdık. Şaşırdık ya. Hangisine gideceğimi şaşırdım. bugün cumartesi çünkü hafta sonu. Cihangir dur Fatma ablanın elini tut. Bak burada el, el sıkışabilir. Kendi inecekmiş. Zıpla. 1 iki, 3 üç. Zıpla. Aferin sana. Gel. Gel Cihangir. Buradan gidelim. Kız biz yanlış yere geldik galiba. Mama. Cihangir yanlış kata geldik. Gel geri çıkalım. Hadi geri çıkalım Cihangir. Fatma ablanın elini tut çıkıyoruz. Yanlış kata geldik. Tut. tut. Aferin sana. O büyümüş kendi çıkacakmış. Kendi çıkıyor. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Nereye geldik? Allah. Tam Cihangir'in görmeyeceği yere geldik baloncuya İşte korktuğum işte korktuğum buydu İşte başıma geldi korktuğum buydu yakaladık Cihangir hayır bırak onları Cihangir elleme elleme onlara tamam tamam ne kadar o bir tane 15 dur bir dakika gel Cihangir bırak diyorum. Aa. Cihangir. Onu alamazsın. Kızıyorum ama. Bak ben kızıyorum. Tam Cihan kızıyor ama bak kızıyor. Evet Cihangir gel. Gel bu tarafa gel Cihangir. Bu tarafa gel. Bir şey alacağız gel buradan. Bir şey almamız lazım. Kıyafet alacağız. Cihangir. Fatma baksana ona. Cihangir. Cihangir. Görmedim. Cihangir. <laughs> Anneciğim. Onu daha yeni aldın ya. Cihangir daha yeni yedim. Ver takayım onu ben. Ne? Bu ne kadar? 100 TL. Ulan bu. bu. ne böyle? Bu ne? Oğlum buna 100 TL verir Bu nasıl bir şeker? Bir tek yanlarda bir şeyleri yiyorsun. Hadi. Ver kanka cüzdanımı ver. Kanka cüzdanımı ver. Seni soyacak bu. Alacağım mı gerçekten? 100 TL'ymiş. Cihangir şu şekere 100 TL verdiğime inanamıyorum. Gerçekten. <laughs> ha? Koyayım mı? Al, Hadi gidiyoruz gel. Yürü. Her şeyi saldırıyorsun. Hani söz vermişti saldırmayacağım diye. Yürü. Altı üstü bir elbise almaya geldik. Elbise bile alamadık. Yürü. Hadi. Cihangir. Ulan 100 TL verdim dur. Cihan gir. Onlar manken elli mi? Bak sorunlar bize kızabilir. Sorunlar bize Gel bakalım anneanneye hediye bakacağız. Gel. Anneannenin yarın doğum günü ona hediye almaya geldik. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Tut elimi. Tut elimi. Fatma burada. Heh, Fatma kucağına al ablacığım. Böyle gezdirelim. Aynen. En mantıklısı bu. Hadi gelin bakalım. Bakalım neler varmış. Böyle gezelim. Hadi ellerini kurut gel. Ellerini kurut. Şekeri el, şeker hep eline sürdüm. Ellerini yıkadık. Hadi bakalım kurut. Kurut ellerini. Bak, koy elini. Yok. Koy. Olmuyor. Ne olmuyor? Ko ha? Kurut ellerini. Tamam kuruttuk hadi gel. Hadi gel. Kurutup çıkalım tuvaletten, lavaboda. Gel. Bir daha elini sürme. Bir daha çevirme, ye. Ye elini falan dedim bak yeni yıkadık elini. Bak, hadi hadi Cihan gir. Alışverişimize devam edelim bak hiçbir şey saldırma tamam mı? daha gelene kadar oldu her şeye saldırdı kız bir de söz vermişti bana Aa. hadi Cihangir gidiyoruz hadi ye şekerini çıktı mı yine bakayım bir dur takacağım bekle takacağım şimdi bunu Cihangir çalışmıyor Cihangir bu parayla çalışıyor paramız yok hadi gel Para bitti. Para bitti. Para bitti. Bir sürü masrafa soktun beni. Bak Fatma ablan nereye girdi? Sen de oraya git. Masaj koltuğu. korku. Bak ne güzel. Bak masaj korku. Sen de git. Aa titriyor. Ben Hadi koş koş koş. Titredi valla. Çarpıldı. Hadi. Fatma. Hadi gidelim oğlum gel. Fatma siz burada takılın ben şey. Aa siz şunda takılın. O bozu paraya mı çalışıyor? Ay şöyle baksaydın onu. Bütün bozu paranı diğer çantamda kaldı. 5 liraya kaldı. bir hak veriyor. 5 liraya bir hak 10 TL var. 10 TL var. 4 hak veriyor. veriyor. Tamam 10 TL. 40 hak veriyor. Tamam 10 TL vardı. Kızlarım versene kanki. 10 TL vardı. 10 TL attın. Tamam 10 TL atacağız. 10 TL. Bekle 10 TL. Tamam 10 tl. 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 TL atıyoruz. Dur. Yani gir bak bak bak. Buraya bak. Bekle dur. Nerede 10 TL'miz? Evet 10 TL. Al, al Fatma 10 TL'yi. 10 TL atıyormuş. Çünkü eskiden bu 1 TL ile çalışıyordu. Şimdi 10 TL mi? Al kanki. Şimdi 10 TL ile mi çalışıyor? Hadi at bakalım 10 TL ile. Ayıcık alabilecek miyiz? Alabilecek miyiz acaba ayıcık? Ay şu pendecik benim Ay olsun. Bebi. Çok güzel. Aa, ne ne bu pembe ya. Ay ya da unicorn mu şu unicorn? Unicorn unicorn Bence bunu biz yok edelim. Esma ne yiyecek ne mi? Ne Esma ne al bunu kanka. Bunu ye yok et. Yiyebilecek mi Yersin bence. yersin al ye. Ye Yemez mi Cengiz? Yemez yemez yok hele kader. Bütün ellerini mahvetti zaten şeker. Bekle. Hadi. Kıramıyorum. Cengiz duymadan çabuk ye onu şu atalım. Ay ya da şemsiyesini şey yapalım şemsiyesini dondurma yaparız. Yemiyor ee, musun Fatma? Şey, Aa geçiriyor geçir <laughs> hadi. Ya, evet ah Hadi evet. Aa, evet hadi. Aa. Ya ben de şunu alacağım. Bu ikinci miydi? Hı -hı. Aa. İkinci mi? İki tanesinde de hiçbir şey yakalan şuraya getirdim. Aa, hmm. Bu hele değil. Bu böyle İki Tane, 10 liramız şimdi 5 dakika 5 saniye içine gitti. 10 TL. Cengiz oynayamadı ki. Aa. Ben oynasam şu pembe alacağım. Ne? Ne? 5 hmm. mı? Ya. Ben param basıyorum ya? Oğlum para mı basıyorsun ben? Geldiğimizden beri binlik olduk ya. Allah Allah. 1000 TL'lik olduk geldiğimizden beri. Hı. Aa, bir elbise alacağız alt Hadi gel. Hadi. Gel. Attık ya yeter o kadar. Gel. Hadi gel. Attık o kadar yeter. Yani <laughs> yeter o kadar. Hadi gelir misin? Aa. Hadi gel. Aa. Gel elbise alacağız. Gel.